Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bir Car Simulator 2'ye devam ediyoruz. Çok sevilen Car Simulator 2'de bugün yeni bir güncelleme var. Güncelleme nasıl olacak abi? Mesela Car Simulator 2'de bomba bir güncelleme gelmişti. İşte aracımızı çizdi. Daha çıkartamadık. Abi Car Simulator 2 arabamız acizdi. Şöyle göstereyim. O yüzden onu da almaya Clio ile gitse Clio. Bizim en güzel aracımızdan birisi. Ona gitmeyelim. En hızlı aracımız. Hadi bundan gidelim. Car Simulator 2'ye devam ediyoruz. Bugün çok güzel bir araç alacağız. Gördüğünüz gibi Car Simulator 2'de bugün iyi bir güncelleme olacağını tahmin ediyorum. Car Simulator 2'de 20 lira istiyor. Aracı acizde. Arkadaşlar üzgünüm. Taslak yok. Taslak kasmamız lazım ama bu da güzel uçuyor. Evet arkadaşlar, Car Simulator 2'de para harcayacağız mecburen. Şöyle gel. Arkadaşlar para kasacağız. Yani yapacak bir şey yok. Para kasacağız. Ve de en iyi araçlardan birisi olacak. Bir de şöyle göstereyim. Azıcık eğileyim. Şöyle iyi. Biraz da Car Simulator 2'ye devam edelim. Yani şöyle bir şey sonra Car Simulator 2'de biraz daha para kasacağız. Ama öncesinde abone olma link atın. Yani birazdan video açılacak ve para kasacağız. O yüzden iki acımadan para kasın. Ki para kasın diyorum. Abone olun, link atın. Hadi çabuk. Like'lara abanın. Abanın. O Yunus selam demiş. Aleyküm selam. Abi Car Simulator 2'de para kas. Abi hadi ala. Like'lara abanın. Bekliyorum ve bekledik. Şimdi geldik. Geldik o ana Car Simulator 2'ye. Abi bir şey sorayım mı? Car Simulator 2'de araç varmış abi. O da polis aracı varmış. Terk edilmiş bir polis aracı varmış. Öyle yazmış. Gerçek mi? Ha nerede? Yok abi, burada girişi ne diyordu? Yok. Abi biz onu çoktan mafyaya verdik. Mafyada aldık arkadaşlar.
Evet, şimdi araba hırsızlığı yapalım. Araba hırsızlığı yapalım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Araba hırsızı görevini yapmak için. Hemen lakları abanın. Hemen lakları abanın abi. Biraz da araba hırsızı görevini yapacağız. Lakları aban. Evet. Yapıyor. Yaptım. Şüphe çekemeyecek birinin arabasını çal. Tabii ama bizim yıldızı görevi yapmamız lazım. Mücük görev o. Abi bir tane burada varmış. Oraya doğru bir gidelim. O da mafyamış. Neresiymiş ya? Kaç? 1,5 kilometre var. 1,5 kilometre var. Bizim şu an garaj almamıza gerek yok. Çünkü araba almayacağız. Bizi bu acizden kurtulmak için arabayı acize çıkartmamız lazım. Ki daha fazla video gelsin. Abi burada uçar mıyız? Uçamadık. Laklara bağladığınız için teşekkürler. Şimdi abi hemen 2 dakikada abone olun, like atın. Ben gidene kadar abone olun, hadi abone laklara abone. Hadi laklara abone. Hadi bakalım kaç kişi abanacak bakalım. Derken mafya geldik. Şöyle 7 kilometre, 7 kilometre, 6 kilometre. Abi herhalde o diğer şeyde diğer şehirde olması abi geldik bile. Evet, ATM görevi be. Galiba ATM yok, kuyumcu soygunu, yani kuyumcu soygunu, evet kuyumcu soygunu. Abi ben niye çıkamıyorum buraya ya? Abi 2 dakikada nasıl çıkacağımızı böyle bilemiyoruz. Galiba ATM ya da kuyumcu soygunu. Abi inşallah kuyumcu soygunudur. Mafya görevi değildir ATM. İnşallah dua edelim. ATM değilmiş. Herhalde kuyumcu soygunu. Evet, kuyumcu soygunu. Ya abi yapma ya. Nasıl deviriyorsun koca şehirde. Ve laklar arabalı arkadaşlar. Laklar arabadaki kuyumcu soygunu görevini yapayım. Hadi laklar araban. Hadi bakalım. Laklar arabana kuyumcu soygunu yapacağım. Laklar arabanın öyle kuyumcu soygunu yapacağım. Hadi bakalım. Şu an laklar arabanıktan sonra kuyumcu soyguna geçtim. Polisler gelmeden önce mümkün olabileceğinin çok mücevher al. Oo, iyi para veriyor. Yapalım abi. Hedefe git. Arkadaşlar aynı laklar arabanın öyle gideceğiz. Laklar araban. Hedefe git diyor. Evet. Niye gitmiyor? Benzin bit. Abi araç gitmiyor ya. Ya abi.
Araç gitmiyor diyeceğim. Arabadan nasıl indik? Arabadan indik. Oğlum indiriyor mu öyle ya? Yes. Ya bak bir sorun oldu. Abi ben niye buraya çarpıyorum? Aslında araç bu. Arkadaş. Evet arkadaşlar, 2 dakika içinde abone olun. Anca yetişir çünkü mücevheri almak için. Oo, geldik bile. 4, 3, 4, 3, 2. Nerede mi? 3, 2 ve geldik. Hedefe geldik abi. Şöyle sağ taraftaymış. Abi ben niye çarpıyorum aşağıya? Göremiyorum. Galiba şu ilerisi. Evet, parçala diyor. Hemen şurası abi, gördüm. Hemen garajı açacağım abi. Şöyle biraz da geleyim. Şöyle birazcık daha kolaysın diye düşsün. Tamam. Hemen 2 dakika içinde garajı açıyoruz. Elimize şu şeyi de Hemen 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 baba babas. Otobüs kaldı. Evet evet bas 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 bas. Yetişmemiz lazım. Abi 20 saniye var. Abi nasıl yetişeceğiz? Abi yetişmemiz lazım. Allah'tan yetiştik. 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6. 6 saniye kala buraya geldik ya. 6 saniye kala. Abi bu nasıl bir araç? Abi geçtik. Abi ya geçtik geçtik gittik. Bitti abi, gittik. Neyse ben süre bitmeden.
İyi. Yine de para kask. Başına kilit aç. Oo. 3 seviye geçtiniz. 11. düzey olduk. Abi yeni yeni görevler geldi. Otopark görevleri geldi. Şurada bir görev var. Şurada polis görevi var görüyorum. En arttaş görev yok. Şu göreve gidelim abi. Ama o görev neymiş merak ettim. İçimden geldi. Bu görev neymiş diye merak ettim arkadaşlar. Size göstermek istiyorum. Abi şunu yap. Gözü kara görevlerini başka zaman yapacağız. Çünkü zamanımız yok. O çoş ayın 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 abi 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 yapma yapma yapma. Abi gittik. Evet arkadaşlar, burada bitirelim. Bitirmeyelim. O görevi yapalım arkadaşlar. Son görevi yapar artık. Son görev. Son görev, son görev, son görev. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Car Simulator 2'de göstermem gereken şeyler var. Yani şuradaki görevde sıkıntı varmış. Şuradaki görevde. Şu göreve gidelim abi. Ben varayım. Daha sonra yine bakarız. Evet arkadaşlar, bekleyin. Arkadaşlar oraya beraber gidelim. Hadi göster, beraber gidelim. Hem öğrenmek isterseniz diye bu yolda böyle basıyorsun. Bas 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 bas. Basıyorsunuz. Öyle gidiyorsunuz. 4,5 kilometre varmış. İyi, bayağı var. Abi bizi bir çek. Abi ne gidiyor, ne gidiyor. Bu tasviri kaçmış merak ettim. Abi benzin bitecek ya, benzin bitecek. Abi yolda benzin biter mi ya? Ama burada hep benzin bitiyor. Allah'tan var. Kırmızı yandı, kırmızı yanıyor. Hemen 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 hemen. Evet arkadaşlar, ben bir reklam izleyeyim. Daha sonra devam edelim. Ben bir reklam. Devam ediyoruz Car Simulator 2'ye. Abi ben böyle bir şey görmedim. Biz yarı depo doldurduk. Yarı depo daha devam ediyoruz. 7 kilometre, 6 kilometre, 5 kilometre. Abi 5 kilometre, 4 kilometre. Şöyle gidelim. 5 kilometre, 5 kilometre. Abi su olur görmedim, su olur görmedim. Orada para var, para gördüm, para gördüm, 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 gördüm. Olamaz lazım. Abi. Abi gelmedi. 38. Bayağı bir para aldık.
İyi, bayağı bir paramız oldu. Yakında ev bile alırız. Şöyle gidelim. Sakın boğdu yapma, boğdu yapacak. Abi nerede bu yarış? Ay yarış yok. Abi yarış nerede? 6 kilometre oldu. Ya abi ya nerede bu? Aşağı dur 2 dakika, ben şuraya bir bakayım. Nerede biz, nerede? Yanlış oradan gidiyor. Yol aslında doğru gidiyoruz. Şu sağ tarafta. Şu sağ tarafa döneceğiz. Sağ tarafta. Doğru gidiyoruz otoparkta. Kavaya'da sağa döneceğiz. Tamam. Öğrendik. Yine bir düz devam edeceğiz. Sağ tarafa döneceğiz. Doğru gidiyoruz. Doğru doğru. Doğru doğru gidiyoruz. 6 kilo, 5 kilometre doğru gidiyoruz. 4 3. Geldik saat 7 yarış mı? Galiba evet. Saat 7 yarış. Zorlu mücadele, zorlu mücadele. Süre bitmeden önce bitiş çizgisine ulaş. Yaparız abi. Bizim işimiz. Hemen. Abi bu ara şey yapabilir miyiz hiç bilmiyorum çünkü hiç yapmadığımız için yaparız ya. Abi şey değil mi kalan süreli? Abi bizim aracımız acizde. Çıkartır çıkartırız. Taslak 7 oldu şu an. Taslak alacağız. Taslak almamız için para kasıyoruz. Allah! Abi yapma. Ya abi. Abi valla Ford bölgesi yapalım en iyisi. En iyisi. Abi devam et. Önce bir offroad bölgesine tırmanma testi yapalım. Daha sonra yarış, daha sonra bitirelim. Daha sonra puanı verelim. Evet, drift modu iptalmiş bunda. Drift modu yok. Abi nasıl çıkacağız? Karanlık. Ve 8 sabah oluyor. 24 saat bunu yapacağız herhalde. 24 saat. Abi nasıl çıkacağız? Çıkarız çıkarız. Çık abi, çıkıyor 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 çıkıyor. Abi. Tamamen iptal. Abi diğer taraftan çıkmaya çalışacağım. Çıkıyor çıkıyor çık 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 çık. Zor çıkıyor, zor çıkıyor, zor çıkıyor. Abi. Abi şöyle göstereceğim. Dur. Abi. Abi nasıl çıkamıyorsun? Abi şöyle çıkamıyoruz. Şu uzun şeyden çıkamıyoruz. Şu diğer tarafta orada kaldı.
Abi çıksana. Abi kayıyor. Kay abi. Kay abi zaten kaymata beyliz. Evet arkadaşlar, bugün Car Simulator 2'de oynadığımız oyunları oynadık. Valla en iyi oyun oynadık. Valla hiç böyle bir oyun görmedim abi. Car Simulator 2'de oynadığımız oyunları oynayacağız. Yine Car Simulator 2 oyununa devam edeceğiz. Ama yani Car Simulator 2 oyunlarını güzel oynadık. Ama yani şöyle bir şey söyleyeyim. Car Simulator 2'de oynadığımız oyunları yine de oynamaya devam edeceğiz. Bugünlük bu kadar. Son iki videolarda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, devam edeceğiz. İlk önce abi biraz dinlenin. Daha sonra Car Simulator 2 devam edecek. Yani böyle bir offroad bölgesi görmedim. Tırmanma testini yaptık. Şimdi tırmanma hız testini yapacağız. Daha sonra bitireceğiz. Şimdi hemen hızlanma testine doğru gidelim. Bunu top speed'ini merak ediyorum. Çünkü hemen top speed görmemiz lazım. Offroad bölgesi iptal. Sen de değil, bu da aktif değil burada. Şimdi hız testini yapmamız lazım hemen. Allah, güzel uçtu. Evet arkadaşlar, güzel bir oyundu. Yani şimdi hız testi yapalım. Abi iyi gidiyor, iyi gidiyor, iyi gidiyor. 150. Oo, 200'lere kadar uğraş. 200'lerde ağacı çarpar mıyız? Çarpmadık. Allah, boğulacağız. Boğulduk. Ben böyle bir şey görmedim. Ben indim, araç boğuldu. Abi hangi araça gitsek? Şu an abi bizim araça gidelim. Yani araç daha hızlıymış. Bunu merak ettik. Abi araç nerede? Abi ne oldu? Araç nerede? Araç yok. Abi araç yok. Araç kayboldu. Abi kamera bozuldu ya. Bu ne ya? Ya abi böyle bir şey görmedim. Ya menü yapacağım bu sefer. Abi özel oldu yeşil aracımız gelecek mi bilmiyorum. Ya abi işte bu sorular devam ediyor ya. Yine güncelleme gelene kadar böyle arkadaşlar. Güncelleme gelirse gelir. Güncelleme gelirse yani menü yapmamız lazım. Ya da menüde kalalım. Ya abi reklam ya. Arkadaşlar.